Herkese merhaba arkadaşlar. Bu, bugün iki çok sevdiğim konuğum var.
Merhaba.
UmiKids abla ve onun kızı Mira. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz bugün Umay'la birbirimize makyaj yapacağız. Ne makyajı?
Hello Kitty. Ama nasıl yapacağız?
Evet. Gözlerimizi kapatacağız. Öyle kolay yok.
Ben ilk defa gözlerim kapalı makyaj yapacağım.
Evet, bakalım görelim.
Yapabileceğim.
Gözü kapalı da makyaj yapıyor mu acaba UmiKids?
Yapabiliyor muyum?
Bence yaparsın.
Hem de hem de Hello Kitty.
Yani ikimiz yarışıyorsak bence sen kazanırsın.
Hiç belli olmaz o.
Ve kazananı siz belirleyeceksiniz.
<laughs> Çok korkunç.
Şimdi ben kısaca anlatıyorum. Ben e, gözlerimi kapatacağım. Umay'a makyaj yapacağım ve Hello Kitty'ye benzer bir makyaj olması gerekiyor. İlla bunun aynısı değil.
Eline de kek mi çizeceksin?
Olabilir. <laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Ve onu bu videoda izleyip yorumlarınıza puanlama yapabilirsiniz. Yukarıyı tıkladığınızda da Umay'ın bana yaptığı makyajı izleyeceksiniz. Hadi bakalım başlıyoruz. Çok heyecanlıyız.
İlk önce sen bana yapıyorsun.
Evet.
O zaman buyurunuz.
Evet, ben şimdi
Gözler kapalı.
gözlerimi kapatacağım. Ay nerede ne var ona da bakmamıştım. Bir incelesem.
Onda da şey bir bak bir bak bence en son.
Evet, bir bakayım.
Hello Kitty'ye de bak son kez.
Hmm, Hello Kitty'ye bakayım.
Veda et Hello Kitty'ye.
Evet, renklerimiz. Nerede ne renk?
Mira yönlendirsin bizi o zaman.
Fırçalarımız. Mira sen bana yardım et. Sen benim e, gözüm olacaksın, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Evet, hadi bakalım.
Ay hadi bakalım.
Ay. Çok heyecanlı.
Hadi bakalım.
E, bu arada gerçekten gözlerim e, ya açsam da alttan baksam görüyorum ama bakmayacağım.
Kapalı alttan bakmıyorsun değil mi? Bak
Tamam mı? Evet. Başlıyoruz.
İlk önce bir tanı beni.
Şimdi önce bir yüzünü. Evet. Şimdi gözleri, kaşları. Ay çok sinir değil mi?
Ay.
Şimdi fırça almam lazım.
Da. Fırça.
Evet, bir fırça buldum.
Oo.
Kalın.
<laughs> Kalın.
Şey, korktun mu?
<laughs> Evet. Ne süreceğini bilmediğim için.
Siyah nerede siyah? Mira.
Siyah.
Mira siyah nerede?
Hmm, siyah.
Şurada.
Hani?
<laughs> Ee, onları buyurun şu bez onu benim suratıma sür.
Ver. Hangisi? Ha, tamam.
<laughs>
Hangisi siyah Mira? Onu elime ver.
Ver, verelim mi? Ha onu ver.
Bıyıklarını yapmak istiyorum. Siyah kullanmalıyım.
Tamam. Doğru verdi bak.
Tamam, süper.
Hı.
Ha bu kalem değil mi Mira?
Evet.
Aa yaşasın, fırçaya ihtiyacım yok o zaman.
İstersen
Evet. Şimdi üç, evet, üç tane çizgi çizeceğim.
bıyık mı? Hmm.
Umarım güzel olur.
Ben de görmüyorum. Çok güzel. Hı. Hmm, çok güzel oldu bıyıklar.
Evet, bence de.
<laughs>
Mira, şimdi burnu için pembe ya da kırmızıya ihtiyacım var.
Evet. Güzel oldum mu acaba? Görmüyorum da bıyıklar.
Bence kesin güzel oldun.
Hı? Kırmızı. Ha?
Hani ver.
Ver bakalım. Fırça mı vereceğim?
Bu nedir?
Hı.
Bu bir fırça.
Hı.
Kırmızı boyayı da elime koyar mısın? Ya da pembe. Hangisi varsa. Oo, hangisi kırmızı? Bir palet galiba bu. Hah, kırmızı.
Evet, bu bir palet.
Göster.
Kırmızıyla pembe.
Hangi elimi koyar mısın oraya? Bu mu? Toz mu bu? Şu mu? Şu an elliyor muyum onu?
Hı?
Aa,
Şu mu?
<laughs>
onu verdim.
Şu mu?
Elliyor mu? Hı.
Şu mu?
Aa.
Hangisi? Bu mu? <laughs> Fırçamı götür hadi. Şu an yerindeyiz.
Hı.
Ay hiç. Ay ne kadar zor bir şey ya.
Ay zor değil mi? Oo, çok güzel buladı evcilik abla.
Evet, bolca bandırdık.
Süper bir pembe oldu. Çok güzel.
Evet, şimdi evet, burnu.
Ay. Ha. Bakalım ne renk olacak burnum.
Mira.
Burnum ne renk Mira?
Mira yeterince iyi boyadın mı?
Mor.
Mor mu? Hani pembe ya da kırmızı verecektin?
Mor. Sen bana bandırdın.
Ha? Peki yeterince sürüldü mü belli mi?
Evet.
Böyle.
Tamam.
Değil mi?
Şimdi tabii ki böyle bitmez bu iş Mira.
Hmm.
Hello Kitty ama ben onu daha süslü yapacağım.
Neyi var?
Yani bu kadar e, az.
Benim fiyongum da var. Bak şanslısın evcilik abla. Bak bir fiyongum var.
Evet, evet, evet. Onu daha önce görmüştüm.
Hello Kitty'nin.
Kırmızıydı. Aa, bu kırmızıysa benim yine kırmızıya ihtiyacım var. Lütfen fırçamı kırmızıya götürür müsünüz?
Kırmızı.
Ya da bir far fırçası lazım.
Ha, kırmızı kalem veriyor sana Mira.
Kalem.
Kalem verdim. Peki.
Kırmızı ne yapacağız?
Ya, sürpriz.
Hmm,
Evet.
gözler.
Tabii. Gözler kalbin aynasıdır.
Bu biz mi tasarlıyoruz bu Hello Kitty'yi?
E tabii ki. Bu benim yorumladığım bir Hello Kitty.
Hmm. Buna bağımlı kalmak zorunda değiliz yani.
Ben öyle e, anladım. Bu bir tarz yani sonuçta herkesin makyaj tarzı başkadır.
Doğru. Oo, çok güzel oldun sanki.
Bence güzel bir Hello Kitty olacaksın.
Anne.
Ay, ne, ne oldu?
Gözlerin kırmızı.
Ne var? Herhalde buraya uydu işte. Uyumadı mı?
Kirpiklerim de mi kırmızı?
Bak uyudu değil mi?
Çok uydu bence de.
Arkadaşlar nasıl? Nasıl gidiyorum?
Benzedim mi?
Ee, şimdi Hello Kitty'nin burnunu yaptım. Evet, en önemli yerlerini yaptım.
Hmm, başka ne?
Ağzını yapmam lazım.
Bu zaten aşçıymış bu arada. Aşçı şapkalı falan.
Ağzı var mıydı ya Hello Kitty'nin?
Yok.
Dudak yok. Tamam.
Ne yapacağız?
Ben başka nesini yapabilirim?
Dudaklarımı mı yok edeceğiz?
Eline kek koyabilirsin.
Eline kek, onu hiç çizemem. Onu UmiKids daha iyi bilir.
Hmm, kulakları var.
Şimdi bunu yaptım.
Kulak.
Başka gözünü yaptım. Hani bana göre daha öyle. Ee, kulak yapabilirim.
Kulakları.
Tamam, şuraya kulak çizeyim o zaman.
Hmm.
Yine siyah alabilir miyim?
Yer mi değiştiriyor? Hello Kitty'nin kulakları, burnu, ağzı.
Evet.
Hadi çok.
Aa, dur ben şimdi çok şahane bir yer bu.
O ne beyaz?
Beyaz mı çizeyim kulaklarını?
Bu beyaz.
Siyah daha iyi olmaz mı? Ha? Hiç beyaz kullanmadım çünkü.
Siyah.
Aslında en başta yüzünü beyaza boyayabilirdik. Çok güzel olurdu. Neyse. Siyah mı?
Ha?
Nerede siyah? Bunu kapatayım.
Allah siyah.
Ver. Heh, koy.
Aa, siyah dedi.
Eminim doğru söylüyorsundur. Ha? Doğru veriyorsun değil mi? Peki.
Ben görmüyorum.
Evet, evet, evet. Şimdi şuraya şeyleri çizmiştik.
Ne kulak mı?
Şöyle kulak, şöyle kulak çizdim. Şimdi onu tam simetri bir şekilde diğer tarafa.
Simetrisini şaşırma lütfen.
Evet. Şimdi kulağını. Evet, kulak çizdim. Bir de bana allık fırçası verir misin Mira?
Şu olabilir. Aa, çok büyük yok. Şu olabilir.
Hani? Heh. Şimdi pembe allık istiyorum. Aa, bu çok ince ya.
Hmm.
Bununla allık nasıl süreceğim Miroş? Daha büyük.
Şu da olabilir. Hı.
Tamam. Ee, pembe allık lütfen.
Göster bakalım.
Şu palette var mı pembe? Heh.
Nerede?
Heh.
Şurada.
Tamam. Teşekkür ederim. Bıyıklarının tam altına azıcık allık sürmek istiyorum. Daha sevimli görünsün.
Hmm. Bıyıklar neredeydi acaba?
Şuralarda bir yerlerde. Şöyle yuvarlak.
Üstüne sürüyorsun bıyıklarını.
Olsun olsun olsun. olsun. Heh. Gene o pembe yeri gösterir misin? Heh. Evet.
Mira sen görüyorsun beni. Nasılım ya?
Bence çok cici oldu. Ne dersin Mira? Ha? Mira sen de lütfen yorumlara e, yaz kaç puan verdiğini, tamam mı?
Hello Kitty oldun mu?
Galiba güzel oldu. Galiba güzel oldu. Bir güzellik daha. Mira ruj ruj var mı ruj?
Ruj, ruj. Hmm, ruj. Evet.
Çok eğlenceli ya. Siz de yapın evde böyle şeyler. Evet. Dudak.
Dudak yok. Yok dudak. <laughs> Hmm.
Şöyle üçgen gibi yapmak istiyorum.
Hı hı. Evet.
Yapıyorumdur umarım.
Evet.
Ha? Mira güzel oluyor mu? Biraz daha boya sürmem lazım mı? Ha? Ya böyle işte fırçayı çektikten sonra gene aynı yere gelmek çok zor. Ha. Galiba şurası. Ha.
Hmm.
Ha. Tamam. Benim makyajım bitti. Ay inşallah güzel olmuştur.
Hmm, çok güzel. Bakmak istiyor musun makyajına?
Evet istiyorum.
<laughs> Kendini de boyadın.
Öyle mi?
<laughs>
Ay. Görmeden bir şey yapmak gerçekten çok zor.
Evet. Dönüyorum.
Ee, evet. Bakalım Hello Kitty nasıl olmuş?
Aa, bu kadar, bu kadar olamaz ama.
Sanki Japon Hello Kitty mi oldu bu?
Ee, e, bir tuhaf. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Japon Hello Kitty yapacaktım ama biraz farklı yerlere sürmüşüm.
Ben de seni Hintli, Hintli Hello Kitty yapacağım.
Mira. Evet.
Bu Japon Hintli.
Mira, kulaklar için siyah istemiştim.
Heh.
Sen bana mavi vermişsin.
Hmm.
Mira.
Hmm.
Ne dersiniz? Nasıl oldu?
Gözlerimi de şöyle yapsak.
Evet, evet. <laughs> Biraz komik olmuş. Yani bana izin verdiğin için çok teşekkür ederim.
Güzel. Güzel.
Hani ama işte o kadar özgüvenlisin ki.
Ben görmüyorum. Dur bakalım bir dakika. Dur ben bir bakayım.
Sen de bir gör. <laughs>
Hmm, süper. <laughs> Süpermişim.
Evet.
Aa, ama benzemişim. Hoş, evet.
Evet, değil mi?
Ben anlar.
Yani bakan anlar senin Hello Kitty olduğunu.
Yani şöyle baktım mı hemen ben bir Hello Kitty'yim.
Evet.
Evet.
Umay'a çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim.
Ben sana teşekkür ediyorum. Çünkü belki böyle görünmek istemeyebilirdi ama özgüveni o kadar yerinde ki ona ne yaparsam yapayım o eğlenecekti.
Aa, çok çok zevkli.
<laughs> Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Evet, diğer Evet, e, lütfen yorumlara puanlarınızı yazın ve diğer video için, yani bana yapılacak Hello Kitty makyajı için burayı tıklayın.
Puanlar.
Kanallarımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
İkinize de teşekkür ederim. Miracığım çok teşekkürler. İyi ki geldin.
Evet. Hadi bakalım şimdi sıra bizde.
Evet, hoşça kalın.
Hadi bakalım. Görüşmek üzere.